Kurulumu oldukça basit, gelin başlayalım. 2 adet alyan vidayı gönderilen alyan yardımıyla iyice yerlerine sıkıyoruz. İyice sıktıktan emin olduktan sonra aparatları gösterdiğim şekilde en kalın alyan yardımıyla masamıza kuvvetli bir şekilde sabitliyoruz. Masanız bu aparata uygun değil ise diğer aparat montajı videonun sonunda mevcut. Birinci kolu alyan yardımıyla gevşetip yerine oturttuktan sonra tekrar sıkıyoruz. Tam sıkmamanızda fayda var çünkü hareket etmesi için bir kademe boşluk gerekli. İkinci kolu da aynı şekilde önce gevşetip yerine oturttuktan sonra bir kademe boşluk bırakacak şekilde sıkıyoruz. Dişli taraf üst kısma denk gelecek şekilde 4 adet pul ve monitörümüze uygun 4 adet vida yardımıyla köşelerinden vidalıyoruz. Kızak kısmı yerine oturacak şekilde sürükleyip vida ile sıkıyor ve monitörümüzü sabitliyoruz. Buradan sıklık gevşeklik ayarını yapabilirsiniz. Diğer masa tipi için ufak bir delik açıp ayağı bu şekilde sabitleyebilirsiniz. Kalan montajı ise bu şekilde sıkarak kolaylıkla yapabilirsiniz.